Evet, üslü sayıların alıştırmalarına geçelim. İlk soru nedir bir bakalım. Evet, toplama çıkarma bakın. Tabanlar kendi arasında aynı, üstler kendi arasında aynı. Evet, dokuz tane iki üzeri beş burada var. yedi tane de burada var. Ne yaptı? on altı tane iki üzeri beş. Ama bu haliyle yok. Şimdi on altıya gelelim. on altı ikinin kaçıncı kuvveti? Bakalım. iki, dört, sekiz, on altı. iki üzeri dörde denk geldi. O zaman iki üzeri dört çarpı iki üzeri beş dedim. E çarpma oldu. E tabanlar aynı olduğu için üstleri topladım. iki üzeri dokuz dedik. Ve sonra bitmiş oldu. üç üzeri elli artı üç üzeri elli üç bölü, bölü yedi çarpı üç üzeri kırk dokuz. Bu tür sorularda üstü en küçük olana benzetelim. Mesela elliyi, elliyi üç üzeri kırk dokuz artı bir diyeyim. Şu kırk dokuza benzetiyorum. Artı üç üzeri elli üçü kırk dokuz artı dört diyelim. Bölü yedi çarpı üç üzeri kırk dokuz. E çarpma yapılmış burada çünkü niye üstler toplanmış? Bu eski haliyle nasıldı? üç üzeri kırk dokuz ve üç üzeri bir. Ancak o zaman toplanıyordu bunlar. Artı üç üzeri kırk dokuz, üç üzeri dört. Bölü yedi çarpı üç üzeri kırk dokuz. Şimdi bakalım. üç üzeri kırk dokuz parantezine alsam. üç üzeri kırk dokuzu aldım. Buradan bunu aldım. üç kaldı. Buradan aldım. üç üzeri dört kaldı. Aşağıda zaten yedi çarpı üç üzeri kırk dokuz var. Artık üç üzeri kırk dokuzlar bitti. üç üzeri dört kaçtı? seksen bir. üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir. seksen bir buraya, üç de buraya, seksen dört. Bölü aşağıda sadece yedi kaldı. E seksen dördü de yediye bölersen on iki olur. sekiz üzeri yediden yüz on iki tane varmış. Mesela bakın x artı x artı x. Ben burayı ne yaparım? üç çarpı x. üç tane olduğu için. E burada da yüz on iki tane bu varsa yüz on iki çarpı sekiz üzeri yedi yazdım. Aşağıda toplama var. Hem de yedi tane. E o zaman yedi çarpı dört üzeri dokuzda bunu yazdım. Şimdi yüz on ikim dursun şimdilik. Şu sekizi ikinin kübü dedim. Üzerinde bir de yedi var. yedim de duruyor. Şu dördü de ikinin karesi dedim. Üzerinde dokuz var. Şimdi yüz on iki çarpı iki üzeri çarptım yirmi bir.
Burası da iki üzeri on sekiz. Bir de yedim var. Şimdi düzenleme yapalım. yüz on iki ile yediye bakalım. on defa desem yetmiş. Kaldı kırk iki. E, yedi kere altı kere yedi kırk iki idi. on, altı da o kırk ikiden geldi. on altı. E şuraya baktım. Bölme var. Tabanlar aynı. Üstler çıkartılıyordu. yirmi birden on sekiz çıkardım. üç. Şimdi on altıda iki, dört, sekiz, on altı. iki üzeri dört demektir. Hatta açık yazılmış. Hiç öyle yazmayalım. O zaman on altı çarpı sekiz. Ne yaptı burası? seksen. kırk sekiz de burası. yüz yirmi sekiz oldu. Birinci yol, yani yollardan birisi, bunların hepsinin tabanını iki haline benzetirim. Paranteze alırım. Diğer bir yolda n yerine bakıyorum, şıklarda hiç n yok. Soruda n var. N yerine herhangi bir sayı yaparak da yazarak da bulabilirim. Ama biz normal yol yapalım çünkü bu üslü sayılar ileride de çok lazım olacak. O kısa yolla gitmeyelim. Dördümüz ne? Hatta şöyle yapayım. dört üzeri n çarpı dört üzeri bir değil mi? Çünkü üst toplandığına göre çarpmaymış o aslında. Eksi iki üzeri iki n iki üzeri eksi bir bölü dört üzeri n dört üzeri iki eksi iki üzeri iki n. Şimdi dört neydi? ikinin karesiydi. ikinin karesi. Bir de üstünde düşünün ikinin karesi üstünde bir de n var. Ne yaptı? iki üzeri iki n. Öyle yazalım. Şunun yerine iki üzeri iki n yazdım. Çarpı dört. Eksi iki üzeri iki n'im zaten duruyor. Çarpı iki üzeri eksi bir. Burada şunun yerine gene iki üzeri iki n çarpı dördün karesi eksi iki üzeri iki n. Bakın şimdi bunlar aynı oldu. iki üzeri iki n parantezine alırsam buradan dört kaldı. Eksi. E buradan da iki üzeri eksi bir. O da bir bölü iki demekti. Buraya geldim. iki üzeri iki n de buradan aldım. Buradan on altı. Burada hiçbir şey kalmadı. bir. Artık bunlar gitti. iki üzeri iki n. Şimdi düzenleyelim. Payda işliyorum. sekiz, bir çıkardım. yedi bölü iki. E burası bölü on beş. on beş bölü bir. E yedi bölü iki, bir bölü on beş yaptı. Ne yaptı? yedi bölü otuz haline geldi.
İstersen ben n yerine sayı da verebilirdim. Bakın sıfır bile verebilirim. sıfır verirsem burası eksi olur. Gelin eksilerden de kurtaralım. bir diyelim. bir bile verebilirim. O zaman dördün karesi eksi iki üzeri bir verirsem iki, bir. dört üzeri bir verirsem üç, eksi buraya bir verirsem iki üzeri iki. E on altı eksi on dört. Burayı da altmış dörtten dört çıktı altmış. Sadeleştirirsem gene aynı şeyi verir. Ama öncelikle biz normal yolları öğrenelim. Ha, sınavda karşıma gelirse evet sayı değerini kullanabilirim. üç üzeri a eksi bir x ise dokuz üzeri a artı bir nedir? Önce bir bakalım. Burası eksi olduğuna göre aslında üç üzeri a bölü üç üzeri bir demekmiş. Çünkü tabanlar aynı olduğu zaman bölmede üstler çıkartılıyordu. Bunu da içler dışlar yaparsam üç üzeri a'nın üç x olduğunu buldum. Dursun. Burayı şimdi üç üzeri a'lı yapmaya çalışıyorum. Burayı da ben artılı olduğu için bölersem dokuz üzeri a çarpı dokuz. E bu dokuzu da üçün karesi derim. E burası da üstün üstü çarpıldığı için üç üzeri iki a da diyebilirim. Peki benim elimde üç üzeri a var. E öyle yapalım. üç üzeri a'nın karesi olur o zaman. Çünkü üstün üstü çarpıldığı zaman burada da olsa burada da olsa iki a oluyor bakın. Şimdi buraya ben üç x dedim. Üstünde dokuz var. Şey iki var. Yanında bir de dokuz var. Şimdi kareyi alalım. dokuz x kare çarpı dokuz seksen bir x kare yaptı. Benzetme yoluna gitmiş olduk. Bakalım ne varmış. altı üzeri iki x artı bir eşittir üç üzeri iki x eksi bir ise yine dört üzeri x artı ikiyi soruyor. Bakalım bir. Hemen oradan parçalayalım. altı üzeri iki x çarpı altı üzeri bir. Niye? Toplama var. Çarpmaymış bu. üç üzeri iki x çarpı üç üzeri eksi bir. Peki ben şu altıyı da iki ve üç diyebilir miyim? E onun üzerinde iki x var. iki, üç üzeri iki x çarpı altı, üç üzeri iki x çarpı hatta bir bölü üç de diyebilirim. Şimdi bakın şu iki x'im hem buna ait hem üçe ait. Yazayım. iki üzeri iki x, üç üzeri iki x, altı, üç üzeri iki x, bir de bir bölü üç. Şu üç üzeri iki x'ler gitti.
Bu kaldı bakın. iki üzeri iki x. Hatta bu altıyı da eşitliğin öbür tarafına atarsam bölen olarak geçti bir bölü on sekiz. Tamam. Bunu bulduk. Gelelim şimdi buraya. Soruya. dört üzeri x çarpı dördün karesi. E bu zaten iki üzeri iki x demek değil mi? O zaman oranın yerine bir bölü on sekiz dedim. dördün karesi de on altı. Demek ki on altı bölü on sekizmiş. E sadeleştirelim iki ile. sekiz bölü dokuz haline geldi. ikiye böldüm. sekiz bölü dokuz haline gelmiş oldu. on beş üzeri x eksi yirmi beş üzeri x, on iki üzeri x ve eksi dört üzeri şey yirmi üzeri x buna eşitmiş. altmış dört bölü yüz yirmi beş. X nedir? Şimdi burada hemen zor diye düşünmeyelim. Benzetme yapıp sadeleştirebildiğim kadar sadeleştireyim. Mesela on beşi üç çarpı beş, beş çarpı beş, dört çarpı üç, dört çarpı beş yazabilirim. O zaman üç üzeri x, beş üzeri x, eksi beş üzeri x, beş üzeri x bölü dört üzeri x, üç üzeri x, eksi dört üzeri x, beş üzeri x. Dağıttım. Şimdi yukarıda beş üzeri x'ler parantezine alabilirim. Buradan üç üzeri x kaldı. Bunu almıştım. Buradan da diğer beş üzeri x kaldı. Aşağıya geldim. Burada da dört üzeri x'ler ortak. Aldım. Buradan üç üzeri x. Buradan da beş üzeri x kaldı. E bunlar götürdü o zaman. Aynı nasıl olsa. Demek ki burası beş bölü dört ortak x eşittir altmış dört bölü yüz yirmi beş. altmış dört bölü yüz yirmi beş. Şimdi bakıyorum. Burası dördün kübü, bu da beşin kübü. O zaman dört bölü beşin ortak üçü. Ama ters yazılmış bakın. Ters. E bunu ters çevirdiğim zaman üzeri eksi bir oluyordu. beş üzeri x, pardon beş bölü dört üzeri x. Ters çevirirsem üzeri eksi üç oldu. Çünkü üzerindeki eksi bir bölü demekti. E şimdi tabanlar aynı. O zaman üstler de aynıdır. Demek ki x'imiz eksi üçmüş.
Evet, on iki üzeri x'e a demiş. dört üzeri iki x'e b demiş. üç üzeri x nedir diyor. Benzetme yoluna gideceğiz. on ikimiz üç çarpı dörttü bakın. üç çarpı dört. O zaman burası üç üzeri x, dört üzeri x eşittir a. E şuraya bakalım. O da dört üzeri iki x'imiz beş. üç üzeri x lazım bana. Peki ben buradan bir tanesini çekip ya da şu dört üzeri x, bakın burası da üzeri iki x. İki tarafın da buna benzesin diye iki tarafın da bir bölü ikinci kuvvetini alırsam ne oldu? dört üzeri ikiler götürdü x eşittir b üzeri, pardon bir bölü ikinciydi, bir bölü iki. dört üzeri x'i buldum. Getirelim burada yerini yazalım. Yazıyorum. üç üzeri x çarpı dört üzeri x yerine bunu yazıyorum. B üzeri bir bölü iki eşittir a. Sadece üç üzeri x lazım. O zaman bunu öbür tarafa geçirdim. Nasıl geçer? Bölen olarak geçer. Bu. E peki ben bu haliyle bölüm şeklinde yazmamış. O zaman onu da a çarpı b üzeri eksi bir bölü iki diye de yazabilirim. Yukarıya çevirdiğim için üzerine eksi yazdım. A çarpı b üzeri bir bölü iki eksi olmak şartıyla Edirne şıkkı doğru çıktı. Evet. Dikkat edelim. Burada en büyük risk şu alttaki eksiler. Onlara dikkat ediyorum. Onların üstleri tek mi çift mi ona bakacağım. Eğer o eksilerin üzeri çiftse artıya çevireceğim. Tekse olduğu gibi kalacak. Şimdi bakın bu eksinin üzeri bu değil. Şu parantezin dışındaki üç. O zaman bu tek. Eksinin üzerindeki üç olan tek. Öyleyse eksi kalacak. Bu eksinin üzeri üzerindeki eksi dört. Eksi de olsa çift. Öyleyse bu artıya dönüşecek. E bu eksinin üzeri, bakın şurada bir eksi var, burada bir eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı, o da artı. E ne oldu işaretim? Artı, artı, eksi. O zaman sonuç eksi olacak. Şimdi üstleri B yapalım. A üzeri eksi altı. bir bölü A üzeri eksi sekiz. A üzeri eksi bir, A üzeri eksi üç. Onun üstünde bir şey yok.
E şu da bir demekti zaten. E, eksim duruyor. Şimdi bu üstte a üzeri eksi altı, a üzeri eksi bir ne yaptı? A üzeri eksi yedi. Aşağıda a üzeri eksi sekiz, a üzeri eksi üç. Ne yaptı? A üzeri eksi on bir. Peki bu eksi duruyor. Şu da dursun. A üzeri yedi eksi. E bunu da üste çevirsem eksi oluyordu. E zaten eksi artı olacak o zaman. A üzeri on bir. Şimdi bakalım eksi a üzeri üstleri topladığım zaman ne yaptı? Eksi yedi artı on bir dört yaptı. Eksi olmak şartıyla a üzeri dört Edirne şıkkı çıktı. Evet. Üslü sayılar verilmiş ve üstler çift verilmiş. Çok sık rastlarız buna. Ve arada da artı var. Ha, sonuçta bu sıfırmış. E, üst çift olduğu zaman her zaman sayı değeri pozitif çıkıyordu, negatif çıkmıyordu. İki tane pozitif sayının toplamı da sıfır veremez. O zaman ne olması lazım? Bunların ikisinin de içi sıfır olsun ki kareleri sıfır, toplamları sıfır olsun. Peki buranın sıfır olması için şuranın iki x eksi y'nin eksi üç olması lazım. Şuranın üç y eksi iki x'imiz de beş olması lazım ki beş eksi beş sıfır yapsın. Bizden x ve y'nin çarpımı. E burada çarpımı yapmak biraz zor. O yüzden x, y'yi bulalım. Toplayalım bakın. Şu eksi iki x artı iki x götürdü. üç y eksi y iki y yaptı. E burası da iki yaptı. Y o zaman neymiş? bir. Y'yi bulduk. E bunların bir tanesini de yerine yazalım. Mesela şuraya bir yazsam. iki x eksi bir eşittir eksi üç. Attım bu tarafa. iki x'imiz artı olarak geçtiği için eksi iki. X'imiz de eksi bir. E bizden istenilen x çarpı y. E, eksi bir ile birin çarpımı eksi bir çıktı. Evet. Alıştırma soruları da yapmış olduk. Şimdi buradan sonra bolca soru çözelim. Kitaptan, testlerden, kendi e, sitemizde de görebilirsiniz. Birkaç tane test orada da vereceğiz. Ama kendi kitaplarınızdan da çözebilirsiniz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar.